Hatay'ın yakından tanıdığı ulusal ve uluslararası birçok önemli projeye imza atmış İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkan Yardımcısı İç Mimar Çağrı Aytaş, Arsuz Belediye Başkanlığı'na aday adaylığını açıkladı. Aile yakınları ve desteklerini ifade etmek için gelen onlarca dostuyla birlikte CHP'den Arsuz Belediye Başkan aday adaylık dosyasını Arsuz İlçe Başkanı Necdet Kıyılı'ya teslim eden İç Mimar Çağrı Aytaş, 6 Şubat depremi ve sonrasında yaşanan depremlerde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet ve yakınlarına başsağlığı ve sabır dilekleriyle başladığı konuşmasında depremlerde yerle bir olan Arsuz'u yeniden ayağa kaldıracak, kalkındıracak ve geliştirecek projeleri hayata geçirecek bilgi ve birikime sahip olduğuna vurgu yaptı. Konuşmasında birçok yerde ortak akıl vurgusu yapan İç Mimar Çağrı Aytaş, alanlarında en iyilerden oluşan kadroyla Arsuz'u sıfırdan planlamayı amaçladığını belirtirken, her mahallenin sosyal ve kültürel dokusu ihtiyaçlarını da yine mahalle halkının talep ve beklentilerini alarak projelendireceklerini söyledi.
Sevgili Arsuz halkım, hoş geldiniz öncelikle. Sevgili Arsuz halkım, kıymetli ilçe başkanım ve ilçe örgütü. Öncelikle 6 Şubat'ta yaşanan, hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, ailelerine ve tüm sevenlerine sabır ve başsağlığı diliyorum. Pazar günü şiddetli fırtına nedeniyle İskenderun'da sahil şeridi ve çarşının önemli bir bölümü sular altında kaldı. Zarar gören tüm vatandaşlarımıza ayrıca geçmiş olsun dileklerimle sözlerime başlamak istiyorum. Ben İç Mimar Çağrı Aytaş. 1988 yılında İskenderun'da doğdum. Atamdan, dedemden bugüne Arsuz'da yaşadım ve buranın kültürüyle büyüdüm. Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nde 2010 yılında mezun oldum ve Çağrı Aytaş İç Mimarlık firmamı kurdum. 13 yıldır iç mimarlık, mimarlık ve inşaat firması olarak önce kıymetli şehrimde, daha sonra yurt içi ve yurt dışında projelerle devam etmekteyiz. İskenderun Ticaret Sanayi Odası meclis üyesiyim ve aynı zamanda meclis başkan yardımcısıyım. 10 yıldır evliyim ve iki çocuk babasıyım. Hepimizin ortak acısı 6 Şubat depreminin ardından ağır yara alan Arsuz'u yeniden ayağa kaldırma, yaralarını sarma, kalkındırma ve geliştirme yürüyüşümüzün ilk adımını burada atmak için toplanmış bulunmaktayız. Sevgili Arsuz halkım, sorunlar her ne kadar büyük ise de hepsinin birer çözüm yolu vardır. Ve biz bu sorunların tamamını halkımızla beraber yine ortak akılla çözmeye talibiz.
Biz yapılanların üzerine katarak, geliştirerek, büyüterek yeni bir vizyon ve heyecanla Arsuz'u geleceğe taşımayı hedefliyoruz. Sizlerin huzurunda Cumhuriyet Halk Partim'den Arsuz Belediye Başkanlığı'na aday adaylığımı açıklıyorum. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Sevgilerimle, saygılarımla.